Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Backrooms'a gitmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, hızlıca Backrooms'a gidelim böyle. Arkadaşlar, e, Backrooms'a gitmek biraz zor, bu yüzden ben bir tane taş bulacağım arkadaşlar. Taş bulacağız. Evet arkadaşlar, bekleyin beni. Taşı aldım ve gidiyorum. <clears throat> İlk önce bu e, taşı e, e, ağaca mı çıkacağım? <laughs> Bence de evet arkadaşlar, ağaca çıkıyoruz. Ağaçtan sonra da buraya geleceğiz. Aa, çıkılmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bunu yapacağım. Evet arkadaşlar, ağacı çıkarttım. Ve bunu artık bu taşı da buraya koymak e, belki olabilir arkadaşlar, yaptık. Şimdi deniyoruz. E, hmm. Ah, arkadaşlar bu arada arkadaşlar, bu benim ilk videom. Bu yüzden kanalıma abone olmanızı çok istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, e, Backrooms'a geldiğimde videoyu başlattıracağım. Ve Backrooms'a göre. Eğer ben yanlış yapıyorsam lütfen yoruma yazın. Çünkü bayağıdır olmuyor bu. Neyse arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar, videoda beğenirseniz çok sevinirim. Kapitalus amca, senden bir şey istemiyorum amca.